Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu karakterimizin kıyafetini giyip oynayacağız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Videoya geçmeden önce herkes kanalımıza abone olup videoyu da beğenirseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Yoruma da yazarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Videolarımızdan beğeniyor musunuz? Daha çok gelmesini isteyen herkes yorumlara yazsın arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu karakterimizle oynayacağız arkadaşlar ve kıyafetini giyeceğiz. Ee, ben bu karakterin ismini yani söyleyemem bilir ama göstereyim hemen size. Bu birinci kıyafeti. Biliyorsunuz bu herkeste var. İkinci kıyafeti. Üçüncü kıyafeti. Bu herkeste yok. Çünkü bunu nasıl diyeyim, bunu şey gerekiyor nedense. Hmm, e-posta gerekiyor. Bunda herkeste. Bunda herkeste olmayabilir. Bu da çok hayır. Bu da burada herkeste var sayılır. Bu e, kostüm yani bunu zümrüt de alıyorlar. Bunlar zaten oyunda var mı hiç bilmiyorum. Yani Brawl Stars'ta yok diye biliyorum. Bugün bunlarla oynayacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Ee, bu video çok uzun olacağı için arkadaşlar video güzel bir beğeni ve patlama gelirse çok memnun olurum. Gördüğünüz gibi bir tane şey... Hayır, ben arkadaşım zannediyordum. Neyse. Abi inşallah sen kaçarsın. Çünkü kaçamazsanız zararlı olur. Ben doğduğumda geri geliyorum. Evet arkadaşlar, sonra kayıt tekrar başladı. Evet, tekrar başladı. Ve ben e, saklanmayı düşünüyorum. Saklanacağım sadece. Çünkü bu kıyafetimiz çok düşük ve hiç güzel bir kıyafetimiz değil. Allah saldır saldır saldır. Öldüm be, Allah kahretsin. Bu kıyafetimiz yani herkes olduğu için ve düşük bir kıyafet olduğu için yani sevilmiyor. Ben de oynamayı zaten çok da sevmiyorum bu karakterle. Hemen ikinci kıyafetimize geçelim diyecektim, yanlış şeye bastım. Hemen bunu da oynayalım. Tamam sen al, ben saklanacağım çünkü ben kötü oynuyorum. Arkadaşlar kanalımıza lütfen abone olup videoyu beğenirseniz çok memnun olurum. Ben burada bir süre zaten saklarsa birinci oluruz diye düşünüyorum. Kaç kaç.
Of, nasıl çek kestik onu. Neyse. Aha, oraya sıkıştım al. Ben seni burada biraz şey atayım. Hayır. Zaten bu karakter iyi bir karakter olmadığı için çok kişi oynamıyor. Ama ben size gösteriyorum. Ama diğer kıyafetimize geçelim. Size gösteriyorum arkadaşlar. Oyundakine aynısı hilede var. Görüyorsunuz. Bu karak bu kıyafet hiç kimsede olmuyor. Çünkü bunun için e-posta gerekiyor. E-posta yazarsanız size geliyor arkadaşlar güzel bir şekilde. Ama bir şey değil mi? Yani o kıyafetle adamlar buna hiç uyumuyor. O bu kaçayım. Git buradan. Git bakayım buradan. Kaç. Git buradan. Geliyor mu? Git lan buradan. Hadi bakayım. Sen de bir git bakayım buradan. Uf, nasıl indirdim? Ölmüş ben bunun şeyi. Aha. Öldüm bebeklere. Hadi bakayım yollasınlar. O geliyorlar. Kaç. Bu yoldan zor geçiliyor. Bir daha geçemem. Ama ben şurada biraz saklanayım. Tam saklanmaya gerek yok. Tam böyle çıksınlar. Allah belanı. Hayır hayır. Ben öldüm. Sen sen lütfen kazan. Allah'ını seveyim kaç. Bari kaç. Ben de ona kadar kaçmanın yolunu bulursun inşallah. Ölemezsin bak. Sen bir şeysin. Hadi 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 hadi. Hadi. Tamam, kazandık. Nasıl ama? yüz otuz beş kupa kazandık. Ne güzel bir kupa.
Şimdi bununla bir video çekiyoruz. İşte bununla bir oyun oynuyoruz. Video çok uzun olacak. İnşallah yetişebilir. Bazı yerlerini keseceğim çünkü kesmek zorunda kalmak istemiyorum. Bakayım bu ne atıyor? Pasta atıyor. Git oraya yap. Git şuraya yap. Üf, git oraya yap. Al onu. Ben de, ben de almam ki. Ben de almam ki. Yok, ben niye alayım ki? Ben niye alayım ki? Bana ne? Ben de almam ki. Ben almam ki. Yok. Niye alayım ben? Lan ben senden güçlüyüm lan dingil. Lan sizi yendi diye bir de gel buraya. Hayır, tam otoma geldi. Uy, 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 kaç, kaç, kaç. Arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Onu söyleyeyim ben bir. Abi lütfen inşallah ölmeyeyim. Allah'ım lütfen ölmeyeyim. Allah'ım lütfen ölmeyeyim. Uf, şimdi doğacak bu salak lan beni burada doğuyor, tamam kaç. Hop hadi bay bay. Hadi bay bay. Arkadaşım doğdu. At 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 bombaları, at bombaları, at bombaları. Hadi bakayım. Nereye? Dingil. Öldürdük. Tam bulduk. Ama benim içimden geçecekler diye düşünüyorum ama kaçma. Aklımla yendim lan. Hayır be, ikimiz de öldük. Ben orada sıkıştım mal gibi. Bu kıyafet güzelmiş. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane daha karakterimiz. Videonun bu sonlarını durdurarak yapmaya çalıştım. Çünkü YouTube'a sığmayabilir böyle videolarım, biliyorsunuz. YouTube çok uzun videoları koymayabiliyor bazen de. Koyuyordu yani, o kadar uzun olmaması lazım. Bizim yani benim bir kaydımın süresi var. Ona göre şey videolar çekiyorum, biliyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, sonra arkadaş olduk bunlarla. Bak bununla arkadaş olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bana sıkmıyor. Hayır kaç. Allah'ını seveyim, yardım edin bana. Hayır öleceğim. Kesin öleceğim. Kesin öleceğim. Kesin öleceğim. Allah'ım sen doğ. Lütfen doğ. Doğmadı be. Allah'ım bir sürede doğmadın ya. Daha yine onlarla arkadaş olmuştuk arkadaşlar. Ayıyla. Aa, şimdi yeni kıyafeti geçelim.
Uf, video yeterince uzun oluyor. Ama bunu da paraya şeyle alıyorlar, zümrüt alıyorlar. Evet arkadaşlar, sonluk elimde, yani bu karakter çok güçlü bir karakter. Bakın şimdi şu kutuya bakın. Gördüğünüz gibi yarıya indiriyor. Bakın yarıya indirecek. Sadece iki tane şey atıyorum, hemen şey oluyor. Yani bir tanesi düşmana gidebilir. Hadi bakayım, gel buraya. Oğlum birinizin kafasına gelse bu ölürsünüz, ölür. La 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 la. Evet arkadaşlar, sonra e, tek kaldık. Çok hata, çok büyük bir hata. Git. Hayır, öleceğim arkadaşlar, kusura bakmayın, ne yapacak bir şey yok. O, o doğdu, doğdu, ölücü kazanacağım, lütfen kazanayım. Ben öldüm, hadi sen kazanırsın. Öldü be salak ya. Neyse arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere diyorum çünkü ve altınla gümüş kaldı, biliyorsunuz ben bunları oynamıyorum. Neyse arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere. Herkese bay bay.